İfade ettik. Bizim e, bu tür musibetleri belirli bir gruba, belirli bir günah grubuna bağlamamız, e, haşa Allah adına konuşmamız manasına gelir. Bu doğru değil. Ayet ve ibret kavramını yeniden hatırlatalım. Çünkü küresel siyasetin günahları cinsel günahlardan çok daha büyüktür bu çağda. O, o, o küresel günahlar Irak'ı bombaladı, milyonlarca insanı öldürdü.
Hocam bir daha o cümleyi bir daha alabilir miyim?
Suriye'yi
Çok çok önemli bir cümle. Küresel siyasetin günahları,
cinsel bütün günahlardan daha büyüktür. Dolayısıyla yani Afrika'yı Afrika'yı aç bırakan küresel siyasetin günahıdır.
o günahlar Irak'ı bombaladı.
Irak'ı bombalayan bir milyon insanı öldüren küresel siyasetin günahlarıdır. Suriye'yi bu hale getiren küresel siyasetin günahlarıdır. Yemen'i, Arakan'ı. Dolayısıyla biz yani musibetin sebeplerini izah ederken dediğim gibi asla belirli bir gruba, belli, belirli bir günaha, belirli bir şahsa yöneltmememiz lazım. Sadece dediğim gibi bütün bunların bir ayet olduğunu, ibret olduğunu ve herkesin kendisine düşen hissesini alarak yeni bir dünyayı kurmakla mükellef olduğunu, tabiatla ilişkimizi yani bize hitap ediyor. Diyor ki ey insan, ey insan, bu e, sen kainatın hakimi değilsin, tabiatın sahibi değilsin. Taina, tabiatın sahibi ve hakimiymiş gibi bir yarış içerisinde olmayın. Tabiatı imar edin. Ey ey insan, insanın değerini bilin. Dolayısıyla yani e, ben zaten hutbede böyle bir ima da görmedim ama yorumların bir kısmı böyle bir suçlama yöneltti. Bu da doğru değil.
Peki.
Dolayısıyla yani e, bu
Şu cümle, şu cümleyi not aldım. Ee, bu önemli. Küresel siyasetin günahları daima cinsel günahlardan daha büyüktür cümlesi.
bizim bizim günah-ı kebair günah-ı kebair listemiz değişmiştir Akif Bey.
Soru var hocam.